Bu görüntüler Türkmen nüfusun yaşadığı Bayırbucak bölgesinden. Rejimin bombalarına hedef olan çok sayıda bina yıkılmış durumda. Köyde neredeyse hayat belirtisi kalmamış. Yıkılan evleri terk eden halkın bir kısmı komşu ülkelerde mülteci, bir kısmı da zulme karşı hala direniyor. Gazeteci Behcet Alkan, Bayırbucak Türkmenlerin oluşturduğu Ömer Muhtar Birliği ile birlikte sıcak bölgeye gitti. Esad birlikleriyle yaşanan sıcak çatışmalara şahitlik etti.
Suriye'de Türkmenlerin yaşadığı Bayırbucak bölgesinde Türkmen Dağı'ndayız. Yaklaşık kuş uçumu üç yüz metre ileride rejim askerleri, Esad askerleri var. Ee, Türkmen Birliği'ne bağlı Ömer Muhtar Birliği'nin mücahitleri, muhalifleriyle birlikte şu anda Türkmen Dağı'nda kırk altı numaralı olarak adlandırılan tepedeyiz. Karşıda da Esad askerleri var ve Türkmenler kendi vatanlarını, kendi topraklarını teslim etmemek için direnişlerini sürdürüyor.
Rejime bağlı savaş uçaklarının Dervişen köyüne yaptığı bombardıman sonucu iki kişi hayatını kaybetti, üç kişi yaralandı. Türkmenler o saldırıya misilleme olarak kırk beş tepesi olarak bilinen ve Esad askerlerinin bulunduğu tepeye saldırı düzenledi. O çatışmalarda Esad rejimine bağlı askerlerin hayatını kaybettiği bildirildi.
Evet, gazeteci Behcet Alkan'ın e, haberiydi, özel haber. Bu arada bu görüntüleri izlerken görüntülerin en başında böyle geniş namlulu bir top gördünüz. Ekranda arkamda da duruyor. İzlediğiniz topun namlusu öyle bildiğimiz namlulardan değil. Bayırbucak Türkmenleri bu namluyu, bu topu tüp gaz tüplerinden, yani mutfak gazı tüplerinden imal ettiler. Behcet Alkan'ın bizlere aktardığı bilgi bu şekildeydi. Reklam zamanı geldi. Saat başında devam edeceğiz.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank piyasa günlüğünü sunar.